Uzman Coin'den herkese merhaba. Tarih yirmi beş Haziran Salı. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. Kripto para piyasasında düşüşler derinleşti. Bitcoin dün elli dokuz bin doların da altına inerek elli sekiz bin dört yüz dolara geriledi. Bu seviye Nisan ayından bu yana ilk kez görüldü. Öte yandan altcoin'ler ise çift haneli değer kayıpları yaşadı. Düşüşlerde iki faktörün etkili olduğu düşünülüyor. Birincisi değişen Fed beklentileri. İkincisi ise Mount. Gox'la ilgili gelişmelerden dolayı oluşan panik satışları. Ve Mount. Gox alacaklılarına yapacağı geri ödemelere sonunda başlıyor. Konuya ilişkin açıklamada Bitcoin ve Bitcoin Cash üzerinden gerçekleştirilecek ödemelerin Temmuz'da başlayacağı bildirildi. Borsa yüz kırk binden fazla Bitcoin ve aynı miktarda Bitcoin Cash dağıtacak. Uzun yıllar sonra varlıklarını geri alacak olan alacaklıların satış yapmalarından endişe ediliyor. Döneminde dünya üzerindeki Bitcoin hacminin yüzde seksenini tek başına oluşturan Mount. Gox, iki bin on dört yılında iflas etmişti. Bir dizi hack sonucunda gelen bu iflas geride on binlerce mağdur müşteri bırakmıştı. O sırada Bitcoin'lerini kaybeden müşteriler on yıl sonra geri alma şansına sahip olacak. Hatalarından ders almayan bir yatırımcı dört nokta altı milyon doları adeta çöpe attı. Kim olduğu bilinmeyen bu yatırımcı yüksek seviyeden aldığı W I F tokenlarını sert düşüşlerin ortasında sattı. Son işleminden yaklaşık iki nokta yedi milyon dolar zarar ederken geçen ayki işleminde de bir nokta dokuz milyon dolar kaybetmişti. Böylece toplam zararı dört nokta altı milyon dolara buldu. Kripto para fonlarından geçen hafta beş yüz seksen dört milyon dolar çıktı. Dün açıklanan rakamlarla beraber iki haftalık kayıp bir nokta iki milyar dolara aştı. CoinShares'a göre satışlar yatırımcıların faiz indirimleri konusundaki kötümserliğinden kaynaklanıyor. Raporda gerçek bir düzeltme hareketi içerisindeyiz. Bu satışların Fed'in bu yıl için yapmayı düşündüğü faiz indirimleriyle ilgili kötümserlik sonucunda geldiğini düşünüyoruz denildi.